yirmi yıl önce tankların dolaştığı Sincan'da bu sefer vatandaşlar hem yirmi sekiz Şubat'ı, on beş Temmuz darbe girişimi ve diğer tüm darbeleri protesto ettiler.
Aslında tanklar Etimesgut'tan çıktı. Ama niye özellikle Sincan vurgulandı? Çünkü Sincan'daki muhafazakar, milliyetçi, vatanını seven insanların mağdur edilmesine yönelikti.
Tankları gördüm. E, o gece ben tiyatroda e, görevliydim. Doğaçlama yaklaşık on dakikalık bir hazırlıkla e, gerçekleştirdiğimiz, yani senaryo bile diyemeyeceğim, Filistin sokaklarındaki bir canlandırmayı gerçekleştirdik ve orada şehadete kavuşan bir genci canlandırmıştım. E, sonrasındaki günler ise tamamen karanlık ve soğuk günlerdi.
Adı bir dönem tankların geçtiği ilçe diye anılan Sincan, şimdilerde darbelere karşı birleşen ve direnenlerin ilçesi haline geldi. Başkentliler sembol meydan Lale Meydanı'na siyah çelenk bıraktı.
on beş Temmuz günü anlaşıldı ki yirmi sekiz Şubat artı vesayetçi ve darbeci zihniyet halen varlığını korumakta ve bu ülkeyi işgal etmek için fırsat kollamaktadır. Bir daha yirmi sekiz Şubatların, on beş Temmuz'ların yaşanmaması için Sincan on altı Nisan'da yapılacak olan referandumda yine üzerine düşeni yapacak ve Allah'ın izniyle rekor oyla evet diyecektir.
Önce yirmi sekiz Şubat'ı sonra on beş Temmuz gecesini yaşayan Sincanlılar ise duyguluydu.
Çok üzüntü duyduk. Düğünümüz vardı, öyle kaldı. Çok şeyler yaşadık yani. Zorluklar yaşadık.
Ben iş adamıydım. Ee, şehir dışı ziyaretlerimizde bile Sincan'dan gelmemizden dolayı bizlere çok e, anlamsız bakıyorlardı.
yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide lise öğrencisiydim. Okula giderken tertemiz gördüğüm sokaklarımız geri dönüşte tanklarla ve zihniyetleriyle kirletilmiş bir haldeydi.
Program bir daha yirmi sekiz Şubat ve benzeri vesayetlerin yaşanmaması dileklerinin tekrarlanmasıyla son buldu.